Arkadaşlar merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakın şöyle bir yüzey vardı. Bu yüzeyi nasıl yapmıştık? Bakın çizim ortamına girerek, project ederek şuradaki çizgileri ne yapmıştık? Sonrasında extrude ettiğimizde şöyle bir yüzey çıkmıştı zaten. Şimdi bakın extend kısmı var. Şimdi offset kısmı ile extend kısmının farkı ne? Mesela şunu göstereyim. Mesela şu çizgiyi seçtiğimde X'de aktif oluyor bakın. Offset'e geldiğimde sonrasında gelip şöyle bir uzattığımda bakın ne yapıyor? Sadece çizgiyi offset diyor. OK dediğimde bakın çizgi gelmiş oldu. Ctrl Z yaptım. Çizgi seçtim. Extend dersem geldim bunu uzattığımda şuradan değeri de girebilirim. 250 mm dedim arkadaşlar. OK dediğimde bakın ne yaptı? Ne yaptı? Şuradaki kısmı uzatmış oldu. Görüldüğü gibi. Bakın yüzeyi komple uzatmış oldu. Mesela geldim bunu seçtim. Extend dedim. Bakın ne oldu? Bunu uzatmış oldu. Şöyle geldim. Bunu seçtim. Hatta şöyle seçeyim. Şöyle geldim arkadaşlar. Bakın şu kısımdan şunu extend dedim. Şöyle aşağı doğru uzattım. Sonrasında geldim bunu extend dedim. Şu şekilde uzattım. Bakın ne yaptık? Bu şekilde extend ile uzatma işlemleri yapabiliyoruz. Bakın project kısımları vardı yine buradan. Project etme şansım var benim. Buradaki direction'a göre mesela şuradaki kısımları benim alma şansım <clears throat> burada var. Tıkladım bunu. Buradaki diğer surface'e göre ben bunu alabilirim. Bunu ilerleyen kısımlarda ben size göstereceğim. Şimdi extend kısmını gördük. Offset kısmı arasındaki farkı da anladık arkadaşlar. Bu direkt seçtiğimde sadece ne yapar? Çizgiyi öteler. Ama çizgiyle extend yaptığımda direkt ona bağlı surface'i öteliyor arkadaşlar. Mesela şunu tıkladığımda extend açılmaz. Extend nerede açılıyor? Surface açılıyor. Yani bu kısımda surface ve katı komutları bir arada olarak düşünebilirsiniz. Şimdi ben geleyim. Şunların hepsini sileyim arkadaşlar. Şimdi top plane'e geldim. Sketch açtım bir tane. Geldim şuraya. Spline aldım. OK dedim. Şöyle bir şey çizdim. Extrude yaptım. Surface oluşturuyorum arkadaşlar şu an. Sonrasında geldim. Biz top'ı açmıştık. Şimdi front'tan arkadaşlar. Şöyle bir sketch açayım yine. Şuradan olabilir. Diğer kenardan yapalım. Right diyelim. Sketch diyelim. Sketch view diyelim arkadaşlar. Şuraya bir tane circle oluşturayım ben. OK dedim. <clears throat> Buradan extrude dedim arkadaşlar. Surface yapacağım bunu. Görüldüğü gibi. Şimdi ben ne yapacağım buradan geleyim. Ortadan yapayım. İki taraftan da gitsin. Şu şekilde yaptım. OK dedim. Bakın iki tane surface'im var benim. Şimdi bu surface'imi geldim. View'dan şöyle bir rengini değiştirdim.
Bakın iki tane surface var. Şöyle ekranı da fit ettim arkadaşlar. Şimdi ben buradan extend'den uzatma işlemi yapabiliyordum. Mesela şunu tuttuğumda yine buradan extend ya da offset yapma şansım var. Yine aynı şekilde buradan da tutarsam yapabilirim. Aynı şekilde buradan da. Şimdi trim ne işe yarıyor? Kesme işlemi arkadaşlar trim. Geldim buraya. Trim dedim. Referansa geldim. Şu kısımdan arkadaşlar bakın. Bunu seçmem lazım. Bakın bunu seçtim. Kalacak yerleri buradan belirtmem gerekiyor. Görüldüğü gibi. OK dedim de bakın ne oldu? Bunlar kesilmiş oldu. Görüldüğü gibi. Şu an bu kesik. Bakın görüldüğü gibi şurası kesildi. Şimdi ben bu extrude'u şuradan gizlersem ne olmuş oldu benim şu surface'im kesilmiş oldu. Neyle? Yardımcı extrude 2 ile. Bunu bu şekilde trim'i anlatmak istedim size arkadaşlar. Şimdi Ctrl Z yapmadan önce hatta yapalım. Şu trim'i iptal edelim. Bakın trim'den önce neydi? Burası doluydu. Trim yaptıktan sonra burayı kesti arkadaşlar. Şuradaki yapı benim yardımcı geometrim burayı kesmiş oldu. Trim'in kullanımı bu. Şimdi merge'ü görelim arkadaşlar. Şimdi merge'de birleştirme işlemi yapıyor. Extrude'u seçtim. Merge dedim arkadaşlar. OK dedim de bakın ne oldu? Bunu birleştirmiş oldu. Şuradan itibaren bakın görüldüğü gibi. Şimdi Ctrl Z yaptım. Extrude 1 ve 2'yi seçtim. Merge dedim arkadaşlar. Bakın buradan çeşitli oklar var görüldüğü gibi. Bu oklara göre işlemleri yapacağız. Oklar bu şekilde olduğu anda bakın bu şekilde olur. Geldim. Oku diğer tarafa çevirdim. OK dedim de bakın bu sefer bu şekilde birleşti. Görüldüğü gibi iki yüzeyi birleştirmiş olduk. Round dersem buradan bakın bunu şu şekilde biraz daha yumuşatalım. Bakın şöyle bir yüzey elde etmiş oldum. Görüldüğü gibi. Bu şekilde de bir radius verdim. Bakın bu tarz bir yüzey yapmak istiyorsanız, yani şöyle bir geçiş sağlamak istiyorsanız merge kısmını kullanacaksınız. Aslında biraz yüzey modellemeye girmiş olduk burada. Direkt merge ile bu şekilde bağlayabiliyorsunuz. Geri geleyim arkadaşlar. Şu merge'ünü sileyim. Sonrasında geldim. Extrude 1, 2 seçtim. Intersect dedim arkadaşlar. Kesişim aldık. Şu an intersect'te kesişim aldım arkadaşlar. Geldim bunu mesela gizleyeyim. Bunu da gizleyeyim. Bakın ne yaptı? İkisi arasındaki kesişimi şöyle almış oldu. Bunun da kullanımı bu. Şimdi buradan pattern'i gördük. Mirror, trim, merge gördük. Intersect, offset, extend'i de gördük arkadaşlar. Buradaki kısımları gördük. Şimdi Project'i Sketch'te görmüştük. Şimdi 3 boyutlu ortamda görelim. Thicken ve Solidify'ı da görelim arkadaşlar. Sonra bu kısımları yüzey modellemede ben size anlatacağım. Bakın fill var burada görüldüğü gibi. Bu itemlerde seçip bunları doldurmayı göreceğiz sonrasında.
Boundary Blend Style kısımları var. Bunları yüzey modellemede göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kısımları katı modelle görelim arkadaşlar. Project Thicken ve Solidify'ı anlatacağım ben bir sonraki videolarda. Bu şekilde Intersect en son komutu görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.